Efkar ve hissiyatın mecrayı tabiisi nazm-ı maanidir. Nazm-ı maani ise mantık ile müşeyyettir. Mantıkın üslubu ise müteselsil olan hakaika müteveccihtir. Hakaika giren fikirler ise karşısında olan dekaik mahiyatta nafizdirler. Dekaik mahiyat ise alemin nizam-ı ekmeline mümit ve müstemittirler. Nizam-ı ekmelde her bir hüsnün menbaı ise, nizam-ı ekmelde her bir hüsnün menbaı olan hüsnü mücerret mündemiçtir. Hüsnü mücerret ise mezaya ve letaif denilen belagat çiçeklerinin ma- madenidir yahut menbaıdır. Çiçeklerin bostanı ise cinan-ı hilkatte cilveger olan ezhara perestiş eden ve şair denilen, onlara şair deniliyor, şair denilen bülbüllerin nagamatıdır. Bülbüllerin nagamatına ahengi ruhani veren ise nazm-ı maanidir. Hal böyleyken Arap'tan olmayan
Tufeyli.
dahil ve tufeyli ve acemiler belagat-ı Arabiye'de üdeba sırasına geçmeye çalıştığından iş çığırdan çıktı ilahir.
Güzel.